Uzay aracı Acar üç kalkış için hazır. Milyonlar bu olaya kilitlenmiş durumda. Geriye sadece saniyeler kaldı.
Kalkış için on saniye.
Çok çalıştık, azmettik, inandık ve nihayet
dokuz, sekiz, saniye altı, beş, dört. Yardımcı motorlar çalıştılar, dönüş
Un kurabiyesi.
Yakıt tankları basıncı yükseltildi.
Hmm.
Aa, bizim oğlan.
Anneciğim.
Evladım. İyi oldu gitmediği. Ne yapacaktı oralarda bir başına?
Bizim için de, insanlık için de büyük bir lezzet. Yeni Hanımeller Un kurabiyesi. Anne eli değmiş gibi.
Kepek ve yulaftan gelen doğal liflerin zenginliği Başak lezzetinde buluştu. Yeni Ülker Başak ve çikolata severler için Başak Çikolatalı. Yeni Başak, doğa lezzetle buluşunca.